Japon bilim adamları uyarıyor.
Paha biçilmez köy atmosferi içinde deniz keyfi elinizin altında. İmarlı, ruhsatlı, projeli arsanız ve ultra lüks villanız hazır. Nun Arsa Kocaali. Hayalleriniz için güçlü bir gelecek. Tüm işlemleri sizin için tamamladık. İmarlı, ruhsatlı ve projeli özel parseller. Dilerseniz hemen bugün villanızı inşa edelim ve lüks yaşamınıza adım atın. Dilerseniz en değerli yatırımınız, gelecek nesillere bırakacağınız en güçlü miras olsun.